Ama gülünce hani gülüyorum lan bırak amına koyayım. Ne güldüğümü de karışmayı ver veya hani bir şeyden fayda sağlamama gerek yok. Zaten gülüyorum yani.
Evet.
Güzel mi ışık?
Sesim geliyor mu? Gelmiyor.
Sorularımı ChatGPT'den yardım alarak cevaplayacağım.
Ses. Tamam. Ben de ChatGPT'den yardım alarak soracağım zaten.
E biz niye buradayız o zaman? <laughs> Bırakıp gidelim.
Evet. Olsun. Evet, bu arada ilginç, ben anlayamadım. Mesela senin orada daha uzak, benim burada daha yakın. Yani daha uzak pardon. Sesim benim daha çok geliyor bana. Niye?
Harici olarak kendi sesini de duyduğun için belki olabilir.
Olabilir ama.
Yani hem kendi sesini buradan, buradan hem buradan, buradan.
Gerçi seni de duyuyorum ya. Benim sesim biraz daha renkli olduğu için mi acaba? Senin sesin daha böyle soba gibi ya. Soba borusu gibi.
Tam olarak bugün bundan rahatsız olduğumu dile getirdiğim için üstüne bunu söylüyorsun.
Hayır.
Sağ ol. <laughs> Allah senin belanı versin.
Söylemedin ki.
Bugün bunu söyledim oğlum. Video yapmadım kurgularken sesimi.
Hmm, hayır.
Gerçi o dündü.
Sen sesinden mi rahatsız oluyorsun yoksa sesinin vurgu tonlama hatalarından mı?
Ee, Türkçemden rahatsız oluyorum bir kere. O konuya değinecek olursak. Türkçem güzel değil.
Bence bir sorun yok, sen abartıyorsun biraz.
Abartıyor derken?
Yani ben senin sesini seviyorum. Mesela sen bir şey anlatsan, mesela o yüzden sana biraz seninle bir şey çekmeye meyilliyim.
Hı hı.
Dinlenir gibi geliyor. Öyle bir şeyler anlatıyorsun.
Yok ya, hiç sanmıyorum. Sesim, bak sesimin kendi tonu kendim dinleyince oluyor. Yani sesimi dinleyince rahatsız oluyorum. Bu her insan oluyordur diye bir şey demiyorum. Ama onun haricinde ekstra bir de e, imla hataları yapıyorum. Yani bir telaffuz hataları yapıyorum. O da beni çok rahatsız ettiriyor. Şey oluyor mesela. Falan diyordum yani ben. Falan diyordum.
Evet.
Filan.
O kısım tabii düzeltilebilir ama o şeyi dediğin kısım, mesela sesine yabancılık çekme durumu. Ben bile sesimi çok kullanıyorum dediğim dönemde bile, ya ben bile derken radyoda falandım ya.
E bile. Hı hı.
Yani sonuçta sesine çok içli dışlısın.
Evet tabii canım. Evet illa ki.
Öyle bir aşinalık durumunda bile kendini yadırgıyordum. Mesela defalarca kaydediyorum.
Hı.
Bu kadar aşina olmam gerekirken ben bile olmuyorum.
Defaatle reddediyor değil mi sesi duyma, duymamak için?
Evet. Nasıl ya, ben bu muyum her seferinde?
Bu kim ya?
Evet.
Ama ben öyle bir şey okumuştum. Böyle şöyle bir detay vardı. İnsanın okuduğum şeyi unuttum.
<laughs> Bari üç kelime falan ezberleseydim.
<laughs>
<laughs> Bu kadar beyinli yorma.
Kendi, yani şu an mesela ben konuşuyorum ya ve konuşurken kendi sesimi duyuyorum aynı zamanda.
Evet.
Kendi sesimi duyduğumla kayıt altına alınan sesimin arasındaki bir fark var.
<laughs> Makine sesi bile far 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 geliyor.
Bir fark var arasında.
Evet var.
Varmış yani bir e,
Bir şey diyorlar bak. Şöyle yapınca duymuyoruz.
şu an kendi ses... Oha! Lan bunu ilk defa keşfediyorum.
Dışarıdan oluyormuş. Nasıl, konuş bakayım.
Şu an gerçekten kendi sesim sanki dışarıdan geliyormuş gibi.
Bir de şöyle yap. <laughs> Bir de şöyle.
<laughs>
Evet. Kesin.
Şu an kendi sesim dışarıdan, sanki kendi sesimi duyuyormuşum. Yani kendi sesimi başkası konuşuyormuş gibi. Neyse, Barış Özcan'ın programını çekmiyoruz.
Evet.
yüz, yüz, yüz kırk, yüz on bir hertz miydi?
<laughs> Şey, bilim yüz bir yapıyoruz.
yüz kırk dört hertz miydi?
Evet, yüz kırk dört. Vay be, sen böyle şeyleri takip eder miydin?
<laughs> Allah seni kahretsin.
Çok ilginç. Dışarıdan böyle garip duruyor. İçeriden garip garip bir hobileri var. Her şey hakkında konuşuyor.
Dinliyordum ya.
Çok ilginç bir tip.
Çok çok dinlediğim bir arkadaş. Sonra FETÖ'cü <laughs> Çamaşır almaya gidiyorum.
<laughs>
FETÖ'cü olduğunu duyunca biraz soğudum ama sonra bilgi almaya devam etmeye çalışıyorum ya olabildiğince.
FETÖ'cü ama. <laughs> Burayı keseriz, tamam. Burası sansür.
FETÖ'cüymüş.
Ee, şey baret senin mi?
Baret benim değil.
İsmail abinin mi?
<laughs> İsmail Bey'in, evet, İsmail Hakkı Aydemir'in. Ee, buradan ona evimdeki baret için teşekkür ediyorum ev hediyesi olarak.
Nasıl yaptın onu?
Bunu nasıl yaptım? Bir gün saat iki falan, tamam mı?
Hı hı.
Ee, Sena uyudu. Ben buradayım. Ve eve bir tane ışık almam gerekiyor. E, gereksiz bir şekilde o dönem şeydeyiz işte. İsmail abinin yanına gidip geliyoruz falan. Param yok. Ama eve gerçekten köşe lambası almam gerekiyor. Akvaryum yok. Buralar falan bomboş. Ee, dedim ki bir tane ışık alayım. Sonra girdim internete, baktım falan, bulamadım. Sonra Pinterest'e girdim fikir edinmek için. Sonra yine bulamadım. Sonra dedim ki ben baretin içine bu ışığı sokarsam duyu, duyu. Sonrasında bunu bir şekilde duvara sabitlerim dedim çiviyle falan. Sonra soktum bunu ben bunu bir güzel. Sonrasında ben bunu öncesinde buraya kasket olarak koymaya planlıyordum böyle. Duvarda duracaktı sanki duvar avzesi gibi.
Hmm, mantıklı.
Sonra ben bunu yaptım. Duvara da sabitledim ama aşağı doğru siyah bir kablo iniyordu. Ve beni o kadar rahatsız etti ki bu.
Hı hı.
Sonrasında dedim ki ben bunu bir ayak yapayım. Sonra vazgeçtim. Tuvalete girdim. Tuvalette bu paspas sopasını gördüm.
<laughs> Anıya bak ya.
Sonra o banyodaki paspasın sopasının olmasının nedeni bu işte.
Çok ilginç bir hikaye.
<laughs> Onu söktüm, buna taktım ve altına da topraklı bir kavanozum vardı. Ona deldim. Sonra böyle bir icat çıktı ortaya.
Topraklık.
Çok güzel bir ışığı var. Çok da memnunum. Kullanırken de çok güzel alıyorum.
Güzelmiş. Yani o tuvaletten mi çıktı?
Banyodan çıktı.
Tuvalet nerede?
Banyoda.
Tamam.
Ama banyo yani evet oradan çıktı.
Tamam, sorun değil. Yargılamayacaktım. Sadece nereden çıktığını merak etmiştim.
Tuvaletin içinden çıkmadı yani oda olarak <laughs> orada mevcuttu, ben aldım.
<laughs> Tamam. Ee, İsmail abiden onu ne diye aldın?
İsmail abiden bunu ne diye aldım? Evet, güzel soru. Biz bundan üç tane mi ne almıştık? Yanlış hatırlamıyorsam. Bir bu, bir grisi. İsmail abi de şey demişti. Bu gri olmaz aslında demişti. İsmail abinin e, profil fotoğrafını çekimine gitmiştik, hatırlıyor musun?
Hı.
O adam nasıl bir koca bir adamsa.
Bez çanta için.
Hayır hayır ya, bez çanta falan değil.
Aynı gün çektik.
Hayır ya, yanlışım var. Biz sırf onun için adamın profil fotoğrafını çekmek için okula gittik.
Okuldaki çektik.
Stüdyoya gittik.
Allah.
Evet, okul kapalıydı o hafta sonu falan. Ne hafta sonu? Yaz tatili falan.
Hayır dedi ya, biz bez çanta çekmeye gittik. O da şunu yapalım, ben gideceğim, siz devam edersiniz dedi.
Hmm, olabilir. Öyle de olabilir.
Hatta gri bareti vardı. Bu olmaz dedik, beyaz tak.
Hı hı. Gri, gri zaten değilmiş dedi. Sonra gri, iki tane baret vardı şu an hatırladım. Griyi aldı. Ben dedim ki abi bu bende kalabilir mi belirli bir süre dedim. Ne yapacaksın dedi. Bir şeyler çekeriz falan dedim.
Ne yapacağım? Şey, sanki ehliyet ruhsat falan bırak. Ne yap?
Evet.
Ne yapabilirim abi?
seksen beş lira bu arada.
Ucuz bu arada, bence fena değil.
<laughs> Çok ucuz.
O bir kep yüz elli lira lan.
Evet. Zaten bu baret yani dediğine göre gerçek baret değilmiş. Bilmiyorum.
Hmm.
Yani şey değilmiş. Bizi koruyacak bir baret değil bu.
Evet muhtemelen. O yüzden seksen beş.
Yani yüksek <laughs> yüksek bir kattan düşen bir çiviyi bile tutmaz dedi.
<laughs> O abartmış bence.
Bilmiyorum.
<laughs> Adam yüksek mühendis.
<laughs>
<laughs> Alim diye söyledi.
Flu T V'ye döndü burası.
<laughs> Abartmış.
<laughs> Abartmış biraz. Evet.
Bence, e, bence ama tutar abi. Niye tutmuyor?
Ama çivi metal bir şey yani. Mesela e, nasıl bir şey düşünelim ki? Çivi işte ya. Çivi, bir şey düşünmene gerek yok. Çividir abi yani.
Bak.
Hayır oğlum o <laughs> gerizekalı ne yaptın?
Bence tutar bu arada. Bak tuttu.
Hayır. Bu tarak ama. Çivi mesela yüksekten düşüyor çivi. Mesela e, sekizinci kattan düşüyor mesela.
Tabii o salınım, tam salınımı da artıyor, haklısın. Öyle bir fiziken bir şey de var ama
Yorgun mermi gibi düşün.
evet bilmiyorum. Bence tutar lan mermi yani. Mermi diyorum, <laughs> çivi pardon.
Mermi mi? Çivi zaten çivi de bu çok yani hocam peki sana şunu söyleyeceğim.
Evet.
İçindeki güçsüz dokuz voltluk bir ampul. Ampulün içindeki ışığı bu kadar ortama e, veren bir şeyin sence ne kadar güçlü olmasını bekliyorsun ki?
Veren bir. <laughs> Bilmiyorum, deneyelim, tam bir video çekelim, deneyelim.
Deneyelim mi? Ben bunu deneyemem.
Neden?
Bu ışık.
Tam abi aynısından buluruz yani.
Hayır, seksen beş liralık bir baret alacaksın. Bu, buna, buna karışmayacağız.
Tam seksen beş yıllık baret alacağız. Buluruz derken çekmek için buluruz.
Tabii canım.
Çok seviyorsun onu. Bareti.
Hayır.
Barete bir ad koyalım mı? Hiç düşündün mü?
Berat. Baret.
<laughs> Allah belanı versin.
<laughs>
<laughs> Çık lan şöyle.
Ne olabilir?
<laughs>
Bilmiyorum.
Ee, yok Berat olsun. Tamam gerçekten Berat olsun.
İsmail diyecektim.
İsmail mi? Allah kahretsin.
<laughs> Yok yok tamam.
<laughs> Çok da korkunç duruyor. İsmail abi gözükmeye başladı ben. Ben de o.
Ben bunun üstüne bir de şapka falan takmıştım ya. Bir gece kalktım korktum falan.
Oha korkunç.
Şey vardı. Yusuf'un kasketi vardı. Bir de o kasket üstüne kasket.
Vay be.
Aynen.
Güzelmiş. Başka yanında Galata Kulesi mi var?
Evet, onu Antep'ten getirdim ama getirirken yamuldu.
Neden Antep'te böyle şeyler satıyorlar? Neresi yamuldu?
Bu Antep'te e, bu o değil mi acaba ya? Bir tarafta İstanbul yazıyor, bir tarafta Galata yazıyor. Şöyle bakarsan yamuk değil mi? Ben mi yanlış görüyorum?
<laughs> Biraz şey evet.
Üst kısmı yamuk.
Böyle iktidarsız gibi gözüküyor. <laughs> Çok ilginç bir e, Galata Kulesi'ymiş.
Evet. Bunun, bu aslında İstanbul'dan alındı. Antep'te bir süreliğine duruyordu sadece. Sonradan dedim ki bu buranın getireyim dedim.
Ay, buraya ait olduğunu düşündüm.
Getirdim. Hı hı. Burada radyom var bir tane.
Gözükmüyor ama.
Alim Efendi insert görüntü alsın.
İsviçre malı herhalde. Ona bakmıştım biraz.
İsviçre malı değil o. Alman malı bu.
Swiss yazıyor.
Ee, hayır ya. Nerede İsviçre yazıyor?
Orada İsviçre bayrağı yok mu?
Var da burada İngiliz bayrağı da var. İs- İspanya bayrağı da var. Portekiz var. Fransa'da var. Türkiye'de var.
Ha, ben sol üstte baktım.
Onlar şey ya. Al- alan kişi yapıştırmış sticker.
Sticker mı? Tamam, bu eşek.
Aynen. Ben de çıkartayım falan dedim. Sena dedi ki orijinal duruyor dedi. O hediye ettiği için karışmadım ben de.
Anladım.
Onun isteği gibi muhafaza ediyorum. Ama güzel, sevdiğim bir ürün. Dinliyorum ara ara. Genelde yalnız kaldığımda dinliyorum ama.
Ne soracaksın?
Öyle sana bakıyorum.
Daha soruya gelmedik değil mi?
Biraz biraz yayılınca böyle ben açıyı en başından böyle mi kurdum diye düşündüm de. Biraz dik dur bakayım.
Ha, ya o bende de oluyor biliyor musun?
Ah, tamam. Bir an, evet bir an düşündüm on bir dakika boyunca ben böyle mi baktım dedim.
Şey oluyor.
Neyse sıkıntı yok.
Yorum yaptı aşkından sonra.
Şimdi bozmak istemiyorum. Hay be. Kola kendine koydun, kolayı içmedin. Adisin.
Hani?
Bak o kola.
O, bu- ben nasıl yani? Onu ben koymadım ki.
Ben neyse onu boş ver. Ben o benim kolam mıydı?
O senin kolandı.
O senin bardağındı.
Evet. O benim bardağımdı. Evet tamam. Ben koymadım ki o kolayı.
Sana koydum ya.
Bana mı koydun?
Evet.
Ciddi o benim mi?
Senin bardağına neden kendime koyayım?
Ben senin zannettim ve hatta içimden dedim ki keşke o kadar miktar bir kolam olsa dedim.
Vallahi mı? Ben de öyle dedim.
Vallahi hiç de ses etmedim.
Tam içebilirsin onu.
Sen de içebilirsin.
Hayır istemiyorum.
Ben istiyorum.
Ba- ba- Baret içsin, Berat içsin. İçecek misin onu? Sidik gibi olmuştur.
<laughs> Niye lan?
Yok iç iç tamam. <laughs> Sese bak. Şey fakir işi A S M R.
Ses geliyor değil mi Allah'tan?
Cukurt.
Yok, gayet normal kola ya.
Şimdi ben ChatGPT'ye sorular sordurmuştum. Tembel bir R T S öğrencisi olarak.
Umarım duyulmamıştır. Yeter! Orospu çocuğu yeter!
<laughs> Duyuluyor bu arada.
Kapansın artık.
Bir çamaşır makinesi neden o kadar e, kapağının açılmasını ister ki? Tamam yani durdun dur artık. Şey mikrodalga değilsin sen. Yani yanacak bir şey yok.
Ben ben evet şunu fark ettim. Ee, bir, bir kişi demiş ki bana çamaşır işte yıkanınca ben apar topar gittim böyle. Tam o kadar acele edilesi bir şey değil ama gerçekten on dakikanın üzerinde kalınca çamaşırlar kokuyor.
Evet.
Sonra düşünmeye başladım. Gerçekten adamlar öyle bir şey üretmiş ki çamaşır makinesinin içinde çamaşır uzun süre durunca, uzun süreden kastım on on beş dakika falan, kokuyor. Kokmaması için ötüyor. Benim benim şeyim bu, teorim bu.
Ha.
Çok bağırıyor. Çünkü ben kokuturum falan gibisinden.
Ben kokutu, kokutuyorum.
Temizliyorum ama kokuturum da onun için alın bunu falan.
<laughs> İşte tehdite bak. Aldığım en ilginç tehdit kokuturum.
Ama gerçekten bak ötüyor hala.
Hı hı. Bak şerefsiz.
yirmi dakika falan oldu.
Bir bekle yani azıcık arası. Emniyet kemeri bile bu kadar ötmüyor lan. Bak olayın ciddiyetine bak. Arabadan fırlayabilirsin. <laughs>
<laughs> Çamaşırları serseme amına koyayım.
Ama Allah'ın çamaşır makinesi üç saniyede ötüyor.
Çamaşır makinesi evet.
Duyuluyor bu arada yani. Senin sesinden daha böyle şık duyuluyor.
Şık mı?
Şık der yani daha çok duyuluyor.
<laughs> Allah kahretsin.
Ee, <laughs> başka. Bir de şey demiştim yani. Soru soracağın insan detaylı sorsun diye. Ee, yirmi iki yaşında ee, Antepli ve şu şu öğrencisi.
Bu özellikleri mi verdin?
Bu özellikleri verdim. Ona göre soru çıkar falan.
Verdin ChatGPT'ye.
Evet. Seni teslim ettim.
Ne gerek vardı? Tamam.
Niye? K V K K mı?
Yani Antep. Hayır da Antepli olmam ne alaka?
Hayır yani o kültüre ait belki bir şeyler sorar diye.
Ha tamam, doğru, evet olabilir. Güzel.
Yani doğulu olduğu için değil, merak etme.
Anladım.
<laughs> Ama böyle çok aşırı kariyere yönelik şeyler sordu.
Anlıyorum seni, evet.
Yani normal olarak öyle belirttim çünkü.
Ha. Küçük olduğum için.
Mesela diyor ki bugün bir film çekme şansı olsa senaryosu ana teması ne olurdu diyor.
Kamera mısın da?
Evet biraz ısındı. <laughs> Ne oluyor?
<laughs> Önce şu kamerayı satardım.
Hemen <laughs>
<laughs> Ne, önce bir pardon, bu şu yaşımda film çekecek olsam ne mi çekerdim diye sordum.
teması ne olurdu diyor.
Teması ne olurdu?
Herhalde bilmiyorum korku, drama bağlamında bir şey sordu.
Hı.
E,
Açıkçası e, sevdiğim türden örnek verebilirim. Birazcık şey gelecek, belki lümpen gelecek ama yani böyle bir tür, daha doğrusu dur. Tamam, romantik komedi çekerim ama e, hani romantik komedi mi çekersin?
Hiç öyle bir şey beklemezdim senden.
Romantik komedi çekerim, gerçekten romantik komedi çekerim çünkü biz çünkü şeye değindik az önce de değindiğimiz, hani dedik ya, e, gülünen bir şey aslında çok daha düşünmemek gerekiyor. Çok ekstra bize fayda sağladığı bir durum yok yani.
Evet.
Yani gül geç yani bir şeye de gülerken bu kadar düşünmene gerek yok.
Evet öyle ya. Bak, mesela ben şeyi çok yargılıyorum böyle bölmüş gibi olması.
Yok.
Mesela Recep İvedik'e falan gülmek. Yani bu saçma gelmiyor bana bak.
Evet.
Şeyi kabul ediyorum. Daha nitelikli e, espri kaynakları var.
Espriler var evet.
Düşünülmüş. Espri gerçekten bir zeka işi ama mesela Recep İvedik gülüyorum yani.
Gülmek evet.
Kendimi de soyutlamıyorum buna güldüğüm için.
Evet.
Abi, o, bak ona mı gülüyorsun osuruk? Yok.
Katılıyorum.
Türk milleti bunlara gülüyor ya.
<laughs>
Buna gülüyorum yani sana ne?
Bir de şey gibi hani e, bence gülmek zor bir eylem.
Evet.
Ve gülünce de e, hani şey gibi yani gülmek bana kalırsa çikolata yemek gibi bir şey. Mesela çikolata dedim. Çikolata yemek gibi bir şey. Çikolata yemek de hem sağlıksız, e, yani insülin direncimizi arttırıyor, cart curt falan bir sürü zararı var böyle.
Evet.
Ama gülmenin bir zararı yok ve endorfin salgılamamıza neden oluyor. Ve bir şeyi hani bu, bu çok bilimsel açıklamışım gibi oldu. Ama gülünce hani gülüyorum lan bırak amına koyayım. Neye güldüğümü de karışmayı ver veya hani bir şeyden fayda sağlamama gerek yok. Zaten gülüyorum. Yani ondan yeterince fayda sağlıyorum.
Evet.
Mesela değil evet.
Evet, ya faydacı bir eylem değil yani bu.
Mesela ben önceden şey yapıyordum. Sena hala yapıyor mesela. Okey oynuyoruz veya mesela sizle gırgır şamata yapıyoruz. Bazen şey diyor. Buna mı gülüyorsun diyor. Veya diyor ki tam burayı söylemeyeyim. Bu mu diyor. Hani senin güldüğün şey bu mu diyor.
Hı.
Evet benim güldüğüm şey bu. Yani ben osuruma da gülerim.
Evet. Evet.
Osuruma gülerim de.
<laughs> Bence de çok yargılayıcı olmamak lazım. Ben eskiden her, ya sadece gülmek değil, her konuda çok yargılayıcıydım ama insanların güldüğü, eğlendiği, zevk aldığı şeyleri bir rahat bırakmayı bıraktım.
Karışmayın.
Mesela annemin konusunda da öyleydim.
Katılıyorum.
Bana ne abi yani? Adam sarıyor, adam izliyor.
Evet katılıyorum.
Manga sarıyor, izliyor, okuyor.
Evet.
Recep İvedik'e de gülüyorsa o izleyebilir yani, beni ilgilendirmiyor.
Bir de gülmek zararsız bir eylem yani. Çok da bir şey yok yani.
Evet. Yani maliyet yok.
Abi gözünü kısıyorsun, ha yapıyorsun, gidiyorsun, bitiyor yani.
Hı.
Hani bunun kimseye zararı olmadığı gibi kişiye de çok mutlu yani, zaten mutluluk veren bir olay. Mutluluk eşittir gülmek gibi bir şey zaten.
Evet. Bence
Yani bu adama da karışmayın veya kadına işte.
bence de. Kadına falan.
Gülmek. Antep'ten beklenmeyecek olmaz.
<laughs> Beklenmedik coğrafi e, keşifler.
<laughs> Romantik komedi çekerdim.
Bence de. İzliyor musun çok?
Romantik kom romantik komedi çok izlemiyorum ama tercihen izlersem romantik komedi izliyorum. Çünkü e, gerçekten biraz da aslında beyaz yakalı olmakla alakalı bir durum.
Sen beyaz yakalı mısın?
Yani bu öyle nitelendiriyorum kendimi. Uzun süredir
<laughs> Bu Kotik'te kalıyor.
<laughs>
<laughs> Yaka nerede abi? Sonradan gelecek herhalde.
yani şey olarak, sıfat olarak, çünkü e, vaktim olsa gerçekten dizi izleyeceğim veya e,
Baktım çamaşır asmaktan baktım. <laughs>
gerçekten vaktim olsa bir şey izleyeceğim. Böyle nitelikli, e, sinematografik açıdan zengin, böyle beni besleyecek, doyuracak, belki sıkılacağım şeyler dahi izleyeceğim ama vaktim olmadığı için bazen kafanı meşgul etmek ve sadece uyumadan önce biraz mutlu olup sonrasında ekran karşısında uyumak için insan bir şey izleyebiliyor yani.
Evet.
Onun için kendimi bu konuda kasmıyorum. Son üç aydır falan e, sadece romantik komedi izliyorum izlersem de.
Ben hiç hiçbir şey izlemedim biliyor musun? Çok az. Bir iki tane bir şey izledim herhalde.
Oo, ciddi misin?
İki tane falan izledim. Bilmiyorum yani sağlam dinç bir kafayla izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. O zaman da hiçbir şey yapmıyorum. Bunda yanlış bir şey olduğunu biliyorum. Ama ne izlemedim bilmiyorum.
Hayır yani sağlam bir kafayla. İşte bunu vakti olan adamlar düşünmeli bence. Bırak yani biz düşünmeyelim.
Bence de. Yani
Vakti olan adam derken yani öğrenci olan falan yani.
anladım. Yani bilmiyorum, biraz algılayabilmek istiyorum. Umarım kayıt kapanmaz. Çok ısındı.
Kaydı kapanmaz. Ama dört K çekiyorsun değil mi?
Evet.
dört K çekiyorsan kapanabilir.
Hmm. Kader.
E ne soruyordun? Antepli olmama kadar sormuşsun.
Antepli.
Söylemişsin adama.
Şimdi sen Anteplisin. Ankara'da okuyorsun.
Evet, Antepli. Hı hı.
Ee, Kot iki'de yaşıyorsun ve <laughs> nasıl yargılayışa bak. O sırada ben
<laughs> Oğlum senin evinde hattın çekmiyor. Burnum kaşındı.
Dostum Telekom'a geçtim. Ee, çekiyor artık.
Çekiyor mu? Tamam.
Evet, en azından makinem ısınmıyor.
Makinen var mı?
Makinem yok.
Tamam.
Benim GoPro'm var, o da yok. Neyse şey, romantik komedi izliyorsun yani.
Evet.
Hangi oyuncuyu seviyorsun? Bilmiyorum. İzliyorum sadece. <laughs>
Yok. Yani şimdi biraz siyasi olaylardan ötürü son zamanlarda biraz böyle ne yapıyor falan dediğim Şahan Gökbakar var.
Hı,
Birkaç tane film çıkarttı. Hatta bir tane film çıkarttı. Adını bilmiyorum. Ee, neydi? Celal'le Ceren var ya.
biliyorum.
Onun gibi bir şey ismi.
İkisi falan. Hı.
Onun gibi bir şey. Yani biriyle biri. Onun birini izledik ve şey dedik. Ne kadar çok saçma.
Biriyle biri çok normal bir...
Yani bir insanla bir insan isim. Yani Celal'le Ceren değil de işte Ahmet'le Mehmet gibi ama yani kız ve erkek olarak.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Açıklamana gerek yok.
Bu kadar. İs- ismi böyle bir şeydi ya.
Başka bir cinsiyet var mı zaten?
Neydi? Yok. Ne?
<laughs> Ve bunun ikisi çıkmış. Allah belanı versin amına koyayım seni. Telefonu da sessiz almamış.
Aldım.
Bunun ikisi çıkmış. Biz birini Sena'yla...
Telefonun mu sorun acaba? Senin çamaşır makinen bağırıp duruyor iki saat. <laughs> Neyse.
Biri çıkmıştı. Birini izledik. Netflix'e özeldi. Sonra ikisi çıkmış. Sonra dedim ki izleyelim falan. İzleyemedik. Ama ikisini izleyeceğiz. Çünkü film izleme esnasında seni mutlu ediyor ama bitince Şahan Gökbakar hani göbeğini oluyorsun.
Tamam.
Sikim oluyorsun yani.
<laughs> Sevdin mi sen?
Filmi mi?
Evet.
Kapatmadan önce seviyordum. Kapatınca sevmedim.
Ne?
Yani şey gibi düşün. Mesela okey oynuyorsun beş saat harcıyorsun ya yüz bir oynadıktan sonra. Diyorsun ya aman yüz bir oynadık beş saat boyunca falan diyorsun.
Hı, evet. Ne yapıyor?
Ama bittikten sonra yani.
Bugün de gitti falan.
Aynen bugün de gitti oluyor yani.
<laughs> Anladım. Garip şey. Şey bana en garip gelen şeylerden biri böyle Sena'nın tepkileri. Sen diyorsun ya hep. Tam şöyle yaptık böyle yaptık ama Sena şöyle yaptı gitti.
<laughs> Evet.
Onu görmek istiyorum. Nasıl gidiyor mesela?
Yürüyor kalkıp gidiyor. O sırada ben
Şey, ama film iki buçuk saat sürüyor. Kimse bir şey demiyor. Bitince sistem ediyor. Şey değil. Normal insanlar gibi. Evet, bu bana biraz sıkıcı geldi.
filmin ortasında. <laughs> Yok hiç öyle bir şey olmadı.
İzlemesek mi? <laughs> Sessiz soluksuz Doritos'la o gömülüyor. <laughs> Sonra herkes yatağına gidiyor.
Öyle. Aynen öyle oluyor.
Çok iyi bir şeymiş.
Evet.
Vay be.
Profesyoneliz biz.
Ba- bayağı evet, ben anladım onu. Başka sorulara bakıyorum, dur. Ee,
Siz galiba radyo, televizyon ve sinema okuduğumu da yazdınız oraya.
galiba bence de evet. Bir Lover Third yazalım, geçelim oraya. Şey diyor mesela, bu güzel bir soru. Bir makine için. İddialı bir soru. Çok iddialı değil. Çok gözde büyümesin de.
Bir makine için.
Makine değil mi?
Tamam.
Sen de doğulusun sonuçta. Ee, şey, e, <laughs> şey
<laughs> Makine de basit makine değil ki ha. Devam et.
çok kara mizah yapıyoruz. Böyle gerçekten bunu yayınlasak çok linçlenecek gibi hissediyorum. Bir de şey algısı bana aşırı geldi. Sürekli bir şey anlatırken böyle Fatih Altaylı değil de Emre ile video çekiyor ya. İzliyor musun Fatih Altaylı'yı?
Ha. Evet izliyorum.
Emre'yi biliyor musun?
Arkadaki eleman değil mi?
Habertürk'teki.
Ha yok.
Merhaba, merhaba Fatih Bey, günaydın diyor.
Biliyorum tamam. Tamam.
<laughs> Arkadaki.
Onun gibi mi hissettin kendini?
Hayır.
Evet.
Zaten onun gibiyim şu anda da konum olarak.
Hı hı.
O gibi videolarda bazen laf ediyorlar ya. Arkadaki susmuyor mu? <laughs> O, öyle, bana öyle diyeceklerini düşünüyorum.
<laughs> Karışma aman evladım. Ha.
Halbuki ben düz sohbet ediyorum. Çünkü başka türlü sarmıyor.
Sen sohbet etmiyorsun ama şu an izleyiciler sadece beni görüyor.
Evet, domine ediyorum.
Onu unutuyorsun değil mi?
Evet.
Biz buna dönüyoruz çünkü.
Evet, domine ediyorum.
Biz doğalız ya.
Ama bence akıyor yani, sadece seni görseler bile.
Bu sağ ol.
Akmıyor mu?
Sadece beni görseler bile akıyor.
Bence sıkıldıklarını düşünmüyorum ben.
Güzel bir iltifat.
Diyor ki kariyerin için medyada bir yer edinmeye, yani kariyerinde daha doğrusu özetleyeyim. Senin için başarılı olmak ne anlama geliyor diyor.
Başarılı olmak ne anlama geliyor?
Ee, gerçekten bence başarılı olmak benim için şu anlama geliyor olabilir. Ee, bir işi yaparken ve yaptıktan sonra rahat bir şekilde, özgün bir şekilde dışarıya çıktığımda, rahat bir şekilde dışarıya çıktığımda insanlar bunu izlediğinde veya ben onu yaptıktan sonra piyasaya sunduğumda komşum küfür etti.
<laughs> Bir tık gelmiş olabilir.
Duydun mu? <laughs> Yani çektiğim bir herhangi bir şey olsun, bir video, bir film, bir dizi, ne yaparsam yapayım ileride bunu yayınladığımda memnun olmak istiyorum.
Çok ilginç komşular.
Benim için biraz başarı ölçütü gibi geliyor. Yani o kesinlikle onu yaptığımda ben memnun olayım diyeceğim bir iş olması gerekiyor. Memnun olmadığım işte de adımın yazmasını dahi istemiyorum. Mesela geçenlerde bir proje ödevimiz vardı, hatırlıyorsun.
Hı hı, evet.
Yapım yönetim dersinin ödevi.
<laughs> Yönetmen <laughs> Samet Yusuf Çağrı.
<laughs> Yönetmen ben değildim çok şükür ki.
Patlak görüntüler.
Ya şimdi evet, şimdi çektik bir şeyler. Bazı görüntüler gitti, bazı görüntüler kaldı. Şimdi o o videoyu kurgucu bendim. Kurgusunu ben yaptım. Kurgu yönetmeni bendim. Yaptık bir güzel. Ben elimdeki görüntülerle en iyi kurgu yapmaya çalıştım. Elimden gelen en iyisini yaptım. Belki son gün yaptım. Ama yaptım.
Evet.
Ortaya bir şey çıktı. Hoca doksan verdi. Bana soracak olursan o ödev on yirmi puan arasında bir şeydi. Benim memnuniyetim soracak olursan o videoyu YouTube'da falan yayınlasalar, başka mecralarda yayınlasalar adımın görünmesini dahi istemem.
Ben de evet.
Ya mesela böyle işlerde hiç memnun oluyorum. Benim için başarının ölçütü bir, yaptığım işten kesinlikle ve kesinlikle memnun olduğumda başarılı olduğum sayacağım kendim. Ya en azından o iş nezdinde. İkinci olarak genel ölçüde başarılı olduğumun kaidesini şu şekilde gideceğim. Birazcık maddesel olarak, maddi olarak diyelim.
Anladım. Ya en azından bir iş olsa elinde ve ben gerçekten seni mutlu edecek tek bir iş senin için yeterli midir?
Bence hı hı,
Başarılı oldum diyebilmek için.
o işte başarılı oldum diyebilmem için yeterlidir.
Yani çok iyi bir çıktı var elinde. Senin ismin yazıyor. Tamam ya diyebilirsin.
Evet, başarılı oldum diyebilirim.
Anladım.
Ya ama çok önemli bir şey bence.
Sonra köye yerleşecek miyiz?
Yok.
Neden? Biraz köy belgeseli.
Bir tane daha yapacağız.
Şey, Samet Yusuf Çağırıcı belgeselleri. Ki, kimdi o çocuğun adı?
Samet Yusuf Bayraktar. <laughs> Bilmem ne Bayraktar'dı işte ya. Selçuk değil diğeri.
Turgut muydu?
Turgut Bayraktar.
Turgut.
Bence o da o aileden de neyse.
<laughs> Onu yapmak istiyorum.
Evet.
Bir diş kırmızı şarjımız kaldı.
Bir diş kırmızı şarjımız.
Evet, riskli.
<laughs> Çok tehlikeli.
Evet. Bunun devamlı yine bataryam var mı başka acaba?
Vardır.
Bakalım da yine çekeriz.
O Fujifilm batarya bu arada bayağı reklam gibi oldu.
<laughs> Reklam değildir.
<laughs> Fujifilm batarya bu arada sonuna kadar gider.
Hashtag yap çabuk. Hashtag yap. Reklam değildir yaz.
<laughs> Bu arada gider gerçekten.
Gider tamam. İnanıyorum ben sana.
Yani şey Small Ring'in de bataryaları var ya.
Hı hı.
Onlar bitik olunca gidiyor. Bitik olunca iki üç dakika içinde kapanıyor.
Hı, evet.
Bu bayağı gidiyor. Ama tabii dört K L'de hiç çekim yapmadım böyle.
Zaten kartta da dört dakika kaldı. O da gider herhalde dört dakika. Anladım.
Sormak istediğim başka bir soru hızlıca.
Tam bir soru daha sorayım. Diyor ki hmm, Bu da güzel bir soru. Medya dünyasında diyor gerçekten sahici kalabilmek için hangi değerleri savunmayı düşünürsünüz diyor.
Hangi değerleri savunmayı düşünürsünüz? Bir, gerçekten e, özgün olmak. İki, objektif olmak. Üç, eğer bir e, sinema alanından bahsediyorsak gerçekten bence sanata dair bir şeyler barındırmak gerekiyor. Birazcık maddi yönden ihtiyaçlarımızı karşılayacak şekilde hareket edersek bence e, doğru gitmiş olmayız. En azından şu an bu fakirlikte dahi bunu söylüyor olabilmem bence doğru. Yani parayı görünce değişir miyim? Olabilir ama umarım olmaz.
Bir şeyler çekebilmek için ama biraz fonlanmak gerekiyor. Maalesef ki.
Mu?
Bilmiyorum.
Bence fonlanmadan da çekebilirsin. Çevremizde arkadaşlarımız var öyle insanlar.
Ama bilmiyorum evet. Yani çok geniş kitlelere ulaşabilmek için en azından bazen insan birilerinin yalakası olabiliyor.
Doğru, evet, olabilir. Doğru, buna da katılmıyor değilim.
Allah o duruma düşürmesin.
Bence de düşürmez. Kendi evimizde oturup çekim yapıyoruz. Kimse de fonlamıyor bizi.
İnşallah.
Vallahi.
Öğretmenler alır falan. <laughs>
<laughs> Sus.
Evet. Daha hiçbir şey ödenmemiş Gimbal'da. <laughs>
<laughs> Ödenecek abi ya, halledeceğiz.
Halledeceğiz abi.
Vallahi halledeceğiz.
Halletmenin birinci aşaması bu bölüm.
<laughs>
Ee, evet bugün e, serimizin adı bile. Bu seriye bir isim bul ve artık o olsun.
Bir de epilog çekiyorsun. Ya o teknik detaylara boğula boğula gittik ya.
Evet.
Serimizin ismi ne serisi? Biz bunu yayınlayacak mıyız ki?
Bence yayınlarız.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Vallahi mı?
Hep çekeceğiz artık.
Hep mi?
Adı da Sorsona.
<laughs> Ama benim ağzımda değil mi?
<laughs>
Sorsana. <laughs> Sorsana.
Bir de bakayım yakışıyor mu? Evet böyle bitecek.
<laughs>
<laughs> Nasıl, beğendin mi?
Beğenmedim. Hayır tabii ki de.
Tamam.
Sorsana ne ya?
Ben beğenmiştim.
Oğlum ben düzeltmeye çalışıyorum Türkçemi. Sen ne istiyorsun benden?
Aa doğru, ben onu düşünmedim, pardon. Tamam sen yap.
Tamam, Sorsana'nın yeni bölümünden.
Beğendin mi?
<laughs> Beğenmedim. Sorsana.
Ben bulmak için iki dakikan var.
Sorsana mı? Bu <laughs> Sen yeni bir soru sor bence oradan.
E konsept adı bulacağız.
Xiaomi Redmi Note bilmem ne Pro.
Soru mu sorayım?
Soru sor bence.
Ama kapatacağız zaten.
Sen soruyu sor, ben bulurum konsept adını.
Bugün film çekme şansın olsa diyor. E, Türkiye'de bir çekmeyi mi yoksa yurt dışında çekmeyi mi daha heyecanlı bulursun?
Daha heyecanlı bulma konusunda Türkiye'de değil ama bugün böyle bir fırsatım olsa Türkiye'de çekerim. Daha heyecanlı kısmına gerek yok.
Bence daha zengin bir kültür ve daha fazla. Bilmiyorum, yurt dışı biraz ona bir tık yoz geliyor.
Evet.
Ya da
Sanki şey gibi, bana da şöyle geliyor, sözünü kestim.
estağfurullah yok.
Yurt dışına böyle Apar topar giden insanların çekim içinden bahsediyorum. Sinema için. Apar topar giden insanların sanki U dönüşü yaparak geri Anadolu'ya döndüğünü hissettiriyor bana bu coğrafya.
Evet. Tam keşfedemediklerinden gittikleri için herhalde.
Bence de. Bir de her zaman yanında olduğun şeyi keşfetmek sana şey gelmiyor böyle. Bir şey keşfetmiş olmak gelmiyor zaten.
Evet.
Zaten keşfetmiyorum ki burada zaten neyini keşfetmiyorum. Gaziantep'ten çıkınca anladım ben Gaziantep'in mutfağının zenginliğini. E burada yemek yok çünkü ama <laughs> aç kaldık yani.
Hı hı.
Gaziantep'te her gün ben bir şey yiyordum.
Doğru. yirmi beş saniyemiz kaldı.
Bye bye.
<laughs> Konsept kayıttayım.
<laughs>
Bu sefer iki buçuk dakikamız var. Yer açtık.
Şu an iki buçuk dakikamız var.
Aynen.
Kapanış yapmamız gerekiyormuş.
Nasıl video oldu sence? Bence güzel oldu.
Bilmiyorum, kurgulamadık şu anda. Ama kurgulamadık şu anda ne?
Mesela benim açımdan çok akıcıydı. Ben keyifliydi.
Çok şeyden uzakmışım gibi, teknik işlerden uzakmışım. Kurgulamadık şu anda.
Bakacağız. Ama
Sen kurgu biliyor musun? Evimi rahatsız eden iki üç tane kedi var. Buradan onlara sesleniyorum. Lütfen beni rahat bırakın, tamam mı? Geçen gün beni burada izliyordunuz. Ben perdeyi açık unutmuşum. Kafamı çevir çevirmez sizi gördüm. Ben görmek zorunda değilim sizi. Neyse, hayvanlar için evinizin önüne bir kap su bir kap <laughs> bırakmayı unutmayın. Burada e, haddimize düşen düşmeyen her şeyi konuşuyoruz. Bu bölümümüzde sinemadan, sanattan, olduğunca belki medyadan, carttan, curttan bahsettik.
bir kere barete vurur musun ilk bölüm için? Tın.
Ding.
Buna bir ses ekleyelim. Bir daha vur.
E, bir kere vurdum ya amına koyayım.
Bir kere daha vuracaksın.
Ding. Vuramadım.
Bir kalp yap, bitirelim. <laughs>
Bunları babam izleyecek amına koydum.